Merhaba arkadaşlar. Yeni bir İzle Fulle serisiyle devam ediyoruz arkadaşlar. Divan Edebiyatı'ndan bahsedeceğiz. Divan Edebiyatı nazım şekillerinden bahsedeceğiz. Bu videoda ortalama üç tane soru var arkadaşlar. Ö S Y M her sene Divan Edebiyatı'ndan beş ila altı arası soru soruyor. Özellikle son yıllarda ısrarla divandan soru geliyor. Divan Edebiyatı'nın genel özelliklerine bakacağız arkadaşlar. Divan Edebiyatı Arap Edebiyatı'nda doğmuş, Fars Edebiyatı'nda gelişmiş, oradan da bizim edebiyatımıza gelmiştir. on üç ila on dokuzuncu yüzyıllar arasında süslü bir edebiyattır. Aruz ölçüsü temel alınmıştır. Kafiye göz içindir, yani şiirde doğrudan kafiyeyi görmemiz gerekir. Tam ve zengin uyak ön plana çıkmıştır divan edebiyatında. Şiirde konu bütünlüğü aranmaz, parça, dize önemlidir arkadaşlar. Herhangi bir dize ön plana çıkmıştır. Kuralcı bir edebiyattır arkadaşlar. Özgün bir edebiyat değildir, taklittir. Özellikle Arap ve Fars edebiyatı taklidiyle oluşmuş bir edebiyattır. Divan şiirinde konulardan çok işleyiş özellikleri ön plana çıkmıştır. Yani yazarın ne anlattığı değil, nasıl anlattığı önemlidir. Nasıl anlattığı ön plana çıkmıştır edebiyatta. Bu da divan edebiyatının yine önemli özelliklerinden biri haline gelmiştir. Devam ediyoruz divan edebiyatı nazım biçimlerine. Divan edebiyatının nazım biçimleri beyit, dörtlük ve bent esasıyla yazılmıştır. Şimdi bunların içeriklerine bakalım arkadaşlar. Oraya geçmeden önce soru değeri yüksek olanları şurada toplu halde sizin için işaretleyeyim. Gazel, kaside, mesnevi, rubai, tuyu, şarkı, terkibi bent, tercih bent. Hocam diğerleri sorulmaz mı? Her birinin bir soru değeri vardır ama bu türler içinde daha çok ön plana çıkanlar işaretlediğimiz türlerdir. Bunlara dikkat ederseniz daha iyi olur. Birinci türümüz arkadaşlar, nazım biçimimiz gazeldir. Gazel kadınlara güzel söz söylemek için yazılan şiirlerdir. Kafiye düzeni A A X A şeklinde devam eder arkadaşlar. İlk beytine matla denir. Son beytine makta denir. Şairin isminin geçtiği beyte mahlas beyti denir arkadaşlar. Gördüğümüz zaman yapıştırıyoruz. Eğer iç kafiye varsa gazelde bunlara musammat gazel denir. İç kafiyeli gazellere denir. Yek ahenk ve yek avaz kavramları var arkadaşlar. Eğer bütün konular aynıysa, her bir gazelin beytinde aynı konu işleniyorsa yek ahenk. Eğer hepsi aynı söyleyiş gücüne sahipse, yani aynı kalitedeyse yek avaz denir. Kalite, söz, güç kavramlarıyla söyleyebiliriz. Aşk konulu gazellere aşıkane deriz arkadaşlar. Fuzuli önemli temsilcisidir. Kadın konulu gazellere şuhane gazel deriz. Nedim önemli temsilcisidir. İçki konulu gazellere Rindane gazel denir. Baki önemli temsilcisidir. Hakimane gazeller atasözü gibi gazellerdir. Bunun da en önemli temsilcisi Nabi'dir arkadaşlar. Aynı zamanda bu dört yazar gazelin de en önemli şairleridir arkadaşlar. Bir diğer türümüz kasidedir. Kasidenin kafiyeleniş şekli aynı gazel gibidir arkadaşlar. A, A, X, A diye devam eder arkadaşlar. İlk beytine yine matla, son beytine makta. Şairin isminin geçtiği beyte mahlas beyti ya da taç beyit denir arkadaşlar. Kasidelerin bölümleri vardır. İlk bölümüdür nesib bölümü. Buna teşbip de denir. Tasvirler yapılır genellikle. Uzun bir bölümdür. İkinci bölüm bir iki dizelik bir bölümdür. Girizgah bölümüdür. Asıl konunun işlendiği yer methiye bölümüdür arkadaşlar. Eğer gazelin içinde, kasidenin içinde şair bir gazel söylemek isterse buna tegazzül bölümü. Şairin kendisini övdüğü bölüme fahriye denir. Kendisini över. Dua ise istek bölümüdür ve son bölümdür arkadaşlar. Konularına göre münacat olarak isimlendirilir. Allah'a yakarış konulu, yakarış konulu gazel, kasidelerdir. Tevhidler Allah'ın birliğini anlatır. Naatlar arkadaşlar peygambere yazılır. Peygamber Efendimiz'i övmek için yazılır. Methiyelerse din, devlet büyüklerini övmek için yazılır. Hicviye eleştiri türlü gazellerdir. Onun dışında fahriyeler vardır. Şair kendisini över. Mersiyelerde ölüm konusu işlenir. Bunlar farklı türlerde de işlenebilir. Yani kaside olmak zorunda değildir. Terkibi bent, tercibentlerde de bu tarz örnekleri görebiliriz. Bir diğer nazım biçimimiz ki en uzun nazım biçimimizdir. Mesnevi arkadaşlar. Aruz'un kısa kalıplarıyla yazılan bir türdür arkadaşlar. Kısa kalıplarla yazılır. Roman ve hikayenin yerine yazılır arkadaşlar. Aynı yazara ait beş mesneviye hamse denir. Giriş bölümüne dibace denir. Asıl konunun anlatıldığı yere ağaz-ı dastan denir arkadaşlar. Son bölüme de hatime denir. Şurada gördüğünüz gibi arkadaşlar belli yazarlar var. Bunlar hamse sahibidir. İlk hamse sahibidir Alişir Nevai. Anadolu'da ilk hamse sahibi Anadolu'da Taşlıcalı Yahya'dır. Şey, Hamdullah Hamdi'dir. Taşlıcalı Yahya ise arkadaşlar yine hamse sahibi, hamse sahibi bir yazar olarak karşımıza çıkar. Onun dışında Kutadgu Bilig, İskendername, Vesiletün Necat, Harname, Leyla ile Mecnun gibi Türk Edebiyatı'nın önemli mesnevilerini de buraya almış olduk arkadaşlar. Şu an burada anlatırken özet anlatıyorum. Bazen kavramlar ders gibi aklıma geliyor. Farklı yerlerden farklı şeyler söyleyip işi açmaya çalışıyoruz ama bunlar özet anlatımlar olduğu için arkadaşlar çok da detaylandırmaya girmiyorum. Ana hatlarıyla veriyorum bilgileri. Siz de bu ana bilgilerini alırsanız sınavda işinizi kolaylaştıracaktır. Bir diğer türümüz kıta. Kıta dübeyt.
İki beyit demek arkadaşlar. Bizde klasik anlamda kıta deyince şöyle bir dörtlük algılanır. Bu algı biraz farklı arkadaşlar. İki tane beyitten oluşan bir nazım şeklidir. Şöyle kafiye düzeninde A X A X ya da X A X A şeklinde kafiyelenebilir. Yani her iki beyitte kendi arasında sonları farklı olacak şekilde kafiyelenir arkadaşlar. Eyler eylerde olduğu gibi. Matla mahlas yani giriş bölümü ve son beyit kullanılmaz. Eğer çok uzun bir kıta varsa, ikiden fazlaysa buna kıtayı kebaire denir. Müstezatta şu şekilde bir formu görürseniz arkadaşlar, şöyle ziyadeli bir yazı görürseniz ziyadeli yapıştıracaksınız. Müstezatı başka da zaten bir formu yoktur. Gazelin aralarına ziyade yazılmış halidir. Divan edebiyatında nazım biçimlerinden bir diğeri rubaidir arkadaşlar. Dört dizeli bir şiirdir. Kafiye düzeni A, A, X, A şeklindedir. İran şiirinden Türk şiirine geçmiş. İran şiirindeki en önemli temsilcisi Hayyam'dır arkadaşlar. Türk şiirinde Azmizade Haleti'dir. Aruzun pek çok kalıbıyla yazılabilir arkadaşlar. Bizde tuyuğla karıştırılır. Tuyu milli bir türdür. Kafiye düzeni A, A, X, A'dır. Hop buradan benzerliği yakalıyorsunuz ama farkı ne? Millidir. Azeri sahasındadır. Alişir Nevai, Kadı Burhanettin önemli bir temsilcisidir. Şimdi bomba yer burası. Tuyu aruzun tek kalıbıyla yazılır. Tek kalıp. Bu tek kalıpta on birli heceye denk gelir. Soru şu: hocam tuyu heceyle mi yazılır? Hayır. Tuyu heceyle yazılmaz. Ancak aruzun tek kalıbıyla yazıldığı için on birli heceye denk gelir. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. on birli heceye denk geliyor arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. on birli heceye denk geldiği için tuyu'la rubai'nin farkını buradan yakalayabilirsiniz. Rubai'yi sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç heceye denk geldi. Kolay kolay on birli heceye denk gelen bir kalıp yoktur. Tuyu ve rubai arasında bir karşılaştırma yapacağınız zaman yapıştıracağınız yer neresi olacak arkadaşlar? on birli hece olacak. Eğer on birli heceye denk geliyorsa tuyu diyeceksiniz. Onun haricinde tuyu milli bir türdür. Bu özelliği üzerinden gidebilirsiniz tuyuğun. Tuyular maninin divan edebiyatına geçmiş hali olarak da söylenebilir. Bir diğer nazım biçimi arkadaşlar rubaidir. Kafiye düzeni A A A A şeklinde bir şiir görürseniz yapıştıracaksınız. B B B A diye devam eder. Fuzuli, Namık Kemal'de özelliklerini görüyoruz. Gazeli dört dizeye tamamlayan şiirlere terbi denir. Şöyle bir gazel var diyelim. Gazelin üzerine iki tane daha yazılırsa bunlara da terbi denir arkadaşlar. Yine önemli bir nazım şeklidir. Soru değeri yüksektir. Bekliyoruz bu senede yine şarkıdan soru arkadaşlar. Kafiye düzeni A, A, B, A'dır. Neden A, A, A diyoruz? Buralar nakarat bölümüdür arkadaşlar. Nakaratlı şiirlerdir.
Nakaratlı şiirlerdir. Özel ezgisi vardır. Üçüncü dize güçlü dize miyandır arkadaşlar. Milli bir türdür. İlk örneğini Naili'de görüyoruz. En önemli şarkı yazarı Nedim'dir. En çok yazan Enderunlu Vasıf. Cumhuriyet döneminde de Yahya Kemal'le özdeşleşmiş bir tür olarak şarkı karşımıza gelir arkadaşlar. Bu özellikleri şarkıda bileceğiz. Milli olmasını bileceğiz. Nakaratını bileceğiz. Türkünün divan edebiyatına geçmiş halidir. Gördüğümüzde yapıştırabiliriz. Nazım biçimi bent olanlar terkib bent ve tercih bent arkadaşlar. Bir de muhammesler önemli. Terkibi bentlerde hemen şu terkip kelimesinden alacağız. Vasıta beyit eğer değişiyorsa, yani şiiri terk ediyorsa buna terkibi bent denir. Vasıta beyit şiiri terk ediyorsa terkibi bent. Vasıta beyit, her bentin şöyle arasında bir vasıta beyit vardır. Bu vasıta beyit eğer sürekli tercih ediliyorsa, tercih ediliyorsa buna tercih bent diyeceğiz arkadaşlar. Şiiri terk etmeden kullanılan vasıta beyit varsa tercih bent. Eğer terk ediyorsa, yani vasıta beyit değişiyorsa terkibi bent. Buradan yakalar yapıştırırız. Muhammes hamse kelimesinden gelsin. Beş dizelik şiirlere muhammes diyoruz. Tardiye muhammes'in özel şeklidir. Şeyh Galip kullanır. Tahmis bir gazel var arkadaşlar. Bunu beş dizeye tamamlarsanız tahmis olur. Taştir de yine bir gazelin arasına üç dize yazılarak, gazelin şiirlerin arasına üç dize yazılarak onu ayırıp yazmaya da taştir diyoruz. Gördüğümüz zaman yapıştırıyoruz arkadaşlar. Bizi izlemeye devam edin arkadaşlar. Bundan sonra divan edebiyatı yazarlarıyla karşınızda olacağız. Bu videoda burada bitiyor. Görüşmek üzere.